Bundan sonra sadece senin için yaşayacağım ben. Seni hiç kimsenin üzmesine izin vermeyeceğim. Bak şunlara. Ama sana bir isim bulmamız lazım değil mi? Merve nasıl? Bak, benim küçükken en sevdiğim isim Merve'ydi. <laughs> Ya da Serap. Hı? Tamam. Tamam, Serap olmasın. Merve. Merve. Kızım. Canım kızım. Aa. Kim ki bu? Ay yoksa Nejat mı? Yoksa baban senin video görüntülerini görüp dayanamayıp geldi mi? <laughs> Hadi bakalım. Gel bakalım, gel.
Selam.
Senin ne işin var burada?
Beni içeri alırsan evinde ne işim olduğunu söylerim. Ama bak baştan söyleyeyim. Senin için önemli. Çok önemli bir konu. Hayat memat meselesi canım.
Gir içeri. Evet. Neymiş bu çok önemli konu? Anlat bakalım.
Bu mektup. Dur hadi seni fazla kıvrandırmadan okuyayım. <clears throat> Heh. İşte o gün Hülya'yı biriyle telefonda konuşurken duydum. Gizlice dinledim. Çünkü kocanın adı filan geçiyordu. Uzatmayayım, konuştuğu kişi Alihan Bey'in beraber kaçtığı kadındı. Şebnem. Bu ikisi plan yapıp Alihan Bey'i hapse attırmışlar Kıbrıs'ta. Şebnem'e kocanı ayartırken akıllar veren de oymuş. Yani başından beri Hülya'nın parmağı var o işte. Seni deli gibi kıskanıyor. Geçen gün de bir adamla konuşurken duydum. Sürünmene, hapse girmene sevinmiş. İnanabiliyor musun? Mirat terk etsin onu da yalnız kalmanın ne demek olduğunu görsün diyordu. Aman Deniz ablam ne olur uzak dur o kadından. O bir şeytan.
Nereden buldun sen o mektubu?
Diyar yazmış ölmeden önce Deniz'e verilsin diye.
Ha, senin de bir şekilde eline geçti. Sen de bu mektubu kullanarak bana şantaj yapacaksın öyle mi?
Yok, bilemedim. Şantaj yapmayacağım. Çünkü artık canımı sıkıyorsun ve senden bir an önce kurtulmak istiyorum. Yani şekercim, amacım şantaj yapmak falan değil. Direkt mektubu götürüp Deniz'e vereceğim, sahibine. Ay, acaba Deniz mektubu okuyunca ne yapacak?
Yapamazsın, buna izin vermem. Ver şu mektubu.
Öyle de bir yaparım ki.
Şebnem ver şu mektubu. Seni mahvederim, seni mahvederim. Ver şu mektubu.
Gel de al o zaman.
Ver şu mektubu Şebnem.
Ya veremem, olmaz. Aa, Diyar bu mektubu sana değil Deniz'e yazdı. Ayrıca sen de bana ucuz bir kadınmışım gibi davranmayacaktın. Bana o hakaretleri etmeyecektin Hülya.
Şebnem ver. Diyorum sana şu mektubu. Bak şu mektubu ver, seni mahvederim.
Aa! Ay ne oldu? Tekme mi attı bebek? Ya ama olmaz ki. Senin kendine dikkat etmen lazım. Ay can taşıyorsun sonuçta. Allah korusun. Çocuk düşer falan. Ha. Unutmadan söyleyeyim. Eski kocanı da elinden alacağım. Haberin olsun.
Senin de bedel ödeme zamanın geldi Hülya. Hadi baş baş.
Ah, Şebnem, Şebnem gitme, gel buraya. Şebnem ver o mektubu. Şebnem! Şebnem gel buraya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.